Abiler gerçekten çok güzel bir makine.
Dikeceğin kumaş altına koyuyorsun. Temiz kumaş getirdin. Altına bunu koyuyorsun. Zımba basar gibi. Hadi güle güle kullanın. Pantolonlarda, eşofmanlar, pijamalar, gömlek yakaları, nevresim takımları, perdelerimizde kalem gibi böyle diker gider kardeş. Ne pili var, ne şarjı var, ne elektrik var. Buyur. Olay bu. 10 lira. Çok.
Çok güzel bir makine. Şöyle bir izah edelim abi. Bunu yapan Rum abi. Kıbrıs'tan getirdik bakın. Burada deposu var abi. Kilidi var, şak diye kapanır. Fırçası tüfek harbi kıllarından, özel beygir kuyruğundan arkadaşlar bakın. İnan 317. bölge karayolları kreyderi gibi ne var ne yok abi, saniye sürmüyor. Hepsini alır depoya kilitler. Gram çöp dahi bırakmaz. Aç kapağını, böyle boşalt çöp tenekelerine bakın. Abi şu makina sigaranın tütününü, sigaranın bütününü, inan ne var ne yok arkadaşlar hepsini toplar bakın. Saniye sürmüyor abi. Sen evde elektrik şarj yakana kadar bakın. Bu ne yaptı abi? Saniye sürmüyor arkadaşlar. O iş bitti, bitti. Abi halıya fön çekti. Bu kadar çöpü ne yaptı? Aldı depoya kilitledi abi. Aç kapağını, aynen damperli kamyon gibi boşalttı abi. Çöp tenekelerine bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir makine. Kıbrıslardan, gümrüklerden.
Eşekleri kırktığımız kırklık var, şakşaklar var. Onları dahi bileme yapıyor bu ya. Bileme böyle yapıyor ya. Ben daha nasıl öğreneyim arkadaş, görüyorsunuz. İstersen böyle ucunda elması var, cam kesiyor, ince kalın, araba camı, ayna, fayans, kalem odur, alet budur işte ya. Havada kes, karada kes, kavağın dalında kes. Ana nerede keseceksin kes. Alet burada işte, 5 liraya vereyim ben efendim. Şöyle vereceğim zaten, vereyim ben efendim. Vereceğim, tut abi. Şöyle bir tane vereceğim, bir saniye. Şöyle bir tane sizin, şöyle bir tane sizin, şöyle bir tane sizin. Geliyorum abi, acele etmeyin. Herkes alsın kullansın. Bak arkadaşlar elmastır bak, ölçüyü aldım. Bunu aldım böyle, ölçüyü görüyorsun. Şöyle ölçüyü aldın. Elması gibi yukarıdan aşağı alıyorsun böyle. Ay ustana rahmet be. Bu işte alet bu ya. Ölçüye göre kesiyor kardeşim. Ne bileyim ben nasıl ölçüm varsa. Vereceğim 5 liraya vereceğim bir saniye. İstersen renkli cam, buzlu cam, araba camı, aynen fayans, kalebodur. Alet budur arkadaşlar. Ölçüye göre kesiyorsunuz. Kes elbise biçer gibi doğrar. Bak beyefendi ölçüye vereceğim. Bir tanesini. Geliyorum bir dakika vereceğim. Tut abi, tut tut. Şöyle bir tanesini. Ver bana, gel abi, gel abi, sen de yap. Gel gel gel. Sen gel geç, sen gel. Geç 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 geç, utanma, geç geç.
Lan ne utanıyorum? Dik tut bastır abi. Şöyle dik tutuyorsun bastır çek abi. Koyma çekiyor diyor bas. Bu kadar basit ya. Allah Allah. Burası ne iş görüyor? Burası bıçak görüyor. Bak vereceğim bir saniye. Şurada bıçakları biliyor. Şuraya bak ya. Şurada bıçakları biliyor. Burada vereceğim bir saniye. Burada makasları biliyor. Çeviriyorsun iki tarafta. Burada kola açıyor.
Biçmeye, biçmeye, kesmeye de faydalı. Bak arkadaşlar. Benden 1 liralık mal alıp 2 liralık laf söylemeyin bak. Öğrenmeden benden mal almayın. Harbi konuşuyorum. Önce öğrenelim sonra kullanalım ha. Bakın şöyle bir. Şöyle iki, şöyle üç. 3 tane 4 tane limondan alacağımız suyu bir tanesinden. Bakın şu limonun suyundan alalım. Hep beraber yiyelim. Bak arkadaşlar. Evdekiler bu limonu ne yapıyor bak. Ortadan kesiyorlar. Yarısını makinede kullanıyorlar. Yarısı kuruyor, çürüyor çöpe. Bu makine kurutmuyor, çürütmüyor, çöpe de attırmıyor. Bakın soldan sağa çevirdik. Limonumuza, greyfurtumuza, sıkmalık portakalımıza montağı yaptık ama böyle çivi çakarcasına değil. Radyonun düğmesini kıvralırcasına, veyahut da bir civatayı sıkarcasına soldan sağa çevirdik. Limonumuza, greyfurtumuza montağı yaptık. Monta yeri buraya kadar. Bakın çevirsek de gitmez artık. Sıra geldi limonun suyunu almaya. Bakın bu limonun içerisini kurutuyor. Çekirdekler de kabuğunun içinde kalıyor. Akşam oldu muydu? Çorbanın içinde, salatanın üzerinde çekirdek gezmeye paydos. Bakın arkadaşlar ben bu limon suyunu bak bardağa sıkıyorum, biriktirip satıyorum. Bardak falan gezmeyin ha. Bakın limon sıkacağının kapağını açtık. Sıra geldi limonun suyunu almaya. Limonumuzun sağından solundan hiç el değmeden suya çorbaya atamız. Tekrar limonumuzun sağından solundan balığa banmaya. Bakın bu kadar suyu diyelim ki bak çorbaya veya salataya kullandık. İhtiyaç tamamlandı diye bunu atmayın. Bakın bunun kapağı var, kapağı. Kilitlendi. Su akıtmaz. 3 gün, 5 gün, 10 gün sonra tekrar limon suyu ihtiyaç var. Bakın şu makineyi de çok çok ucuz satıyorum ki bütün evlerde kullanılsın diye. Makinenin tanesini 1 lira yaptım, 1 lira. Çekirdekler de kabuğunun içinde kalıyor. Bakın bu limonun içerisini kurutuyor. 1 gram su bırakmıyor, sonuna kadar alıyor. Çekirdekler de kabuğunun içinde kalıyor, kabuğuna. Bakın bu limonun içerisini kurutuyor. 1 gram su bırakmıyoruz, sonuna kadar alıyoruz. Çekirdekler de kabuğunun içinde kalıyor. Bakın bu limonun içerisinde bir tane çöp çekirdek bulamazsınız. Yeter ki şöyle tabandan bakalım. Bakın Bu limonun içerisinde bir tane çekirdek bulamazsınız ha. Bir de şu limonun içerisinde çalıp bakalım ne kalmış hep beraber görelim. Bu limonun içerisinde çöp, çekirdek, posa kalmışlar. Bu da çatalla, bıçakla, kaşıkla almaya devam. Bakın bu çekirdekler de çorbanın içine, salatanın üzerine hiç yakışmaz ha. Makinenin tanesini 1 lira yaptım, 1 lira. Bakın şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. 3 tane, 4 tane limondan alacağım o suyu, çöpünü, çekirdeğini sürekli bir tanesinden alacağım. Bakın.